Efendim Behiç İstanbulluoğlu. Behiç İstanbulluoğlu bir üstad. Behiç İstanbulluoğlu ünlü bir yazar. Behiç İstanbulluoğlu Mat kitabının yazarı. Gördüğünüz gibi Mat kitabının yazarı. Behiç İstanbulluoğlu yürekli. Konya Ilgınlı. Bizim üstadımız, abimiz. Geçtiğimiz günlerde kitabını imzalayarak bana Mart ayında imzalamış. Biz de Kent Işıkları programını hazırlayıp sunan Yılmaz Güney kitabının yazarı Hakkı Gümüştaş hocamıza bana tevdi edilmesi için vermiş. Ama benim elime yeni geçti. Sayın hocamız Behiç İstanbulluoğlu'nun güzel kitapları var. Mat kitabı muhteşem bir kitap. Yani alıp okumanızı tavsiye ederim. Bir de Behiç İstanbulluoğlu'nun Cumhuriyet Halk Parti mi AK Parti mi diye müthiş bir kitabı var. Bunu okuduğunuz zaman zaten partileri çok iyi tanıyacaksınız. Hem Cumhuriyet Halk Partisi hem AK Parti'yi çok iyi tanıyacaksınız efendim. Çok iyi partilerin özellikle hedef ve stratejilerini belirleyeceksiniz. Burada tabii ki Behiç hocamızın kitapta yazarken benimle ilgili bir cümlesi var. O benim çok ilgimi çekti. Sevgili hemşerim diyor, bana söylüyor bunu. Rıdvan Akgün 40 yıl önce yazacağım bir kitabı, 40 yıl önce yazacağım bir kitabı küçük bir helvacı dükkanında küçük hayaller kuran ve o hayallerin de üstünde bir yaşamı yakalayan bir çocuğa imzalayacağım aklıma gelmez. Hayat böyle bir şey diyor. İşte o küçük çocuk bir helvacı dükkanında, ondan sonra çalışan babamızın bir helvacı dükkanı vardı. Konya Ilgın'da babama da Helvacı Ali derlerdi. Ondan sonra ve bu kitabı hazırlayıp sunabileceğini sunduğunu söyledi. Çok duygulandım. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Bu arada babamdan bahsetmişken babam 14 gündür yoğun bakımda, Menemen Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımda. Allah acil şifalar versin. Kalbimiz küt küt babamın bir an evvel yoğun bakımdan çıkmasını bekliyor efendim. 89 yaşında. Acil şifalar istiyoruz. Dertlere deva, borçlara eda diyoruz efendim. Behiç hocamıza da çok teşekkür ediyorum kitabı için. Gerçekten çok değerli bir yazar, güzel kitapları var. Takip edin Behiç İstanbulluoğlu hocamızı. Çok keyif alacaksınız.